Merhaba Meraklı Minikler Adası. Uyumadan önce sizinle bir hikaye okuyalım. Ne dersiniz? Evet, hikayemizin adı Mutfakta Biri mi Var? Hadi başlayalım. Of of, yine bulaşıklar dağ gibi birikti. Şu mutfağın haline bak. Keşke bulaşıklar kendiliğinden yıkansa. Makineye dizmeye bile üşeniyorum. Kendi kendine mırıldanan Ayşe Hanım ıslak ellerini havluyla sildi. Bir hışımla mutfaktan çıktı. Salona geçip oturdu. Kumandayı eline aldı. Kanal kanal gezdi. Bir süre sonra televizyon izlemekten de sıkıldı. Oturduğu koltukta tatlı bir uykuya daldı. O sabah Ayşe Hanım'ın canı ev işi yapmak istemiyordu. Her gün aynı işleri yapmak bazen sıkıcı olabiliyordu. Bu yüzden mutfağın dağınık olmasını pek önemsemedi. Ayşe Hanım'ın uyumasını fırsat bilen bulaşıklar yavaş yavaş hareketlendiler. Mutfak tezgahının üzerini kaplayan rengarenk tabak ve bardaklar kendi aralarında konuşmaya başladılar. Açıkçası böyle kirli olmak bizim de pek işimize gelmiyor. Al benden de o kadar. Temiz olmak istiyorum ama nasıl? Madem Ayşe Hanım bugün bizi temizlemek istemiyor, biz de kendi kendimizi temizleriz. Hem ona sürpriz yapmış oluruz. Bence harika bir fikir. Bunun için önce kendi aramızda iş bölümü yapalım. Benim boyum uzun. Musluğu ben açarım. Bugün çocuklar gibi eğlenelim. Büyük bir leğenin içinde yıkanmaya ne dersiniz? Tıpkı eski günlerdeki gibi. Zaten bulaşık makinesinde tıkış tıkış yıkanmaktan bıktım. Usandım. Buhar kazanına girmiş gibi oluyorum. Yetmezmiş gibi kocaman tencereler üzerime konuyor. Her seferinde ezilmekten kıl payı kurtuluyorum. Öyle söyleme. Biz bulaşıklar makinede yıkanınca mikroplardan daha iyi arınıyoruz. Bunu unutmayalım. Ayrıca su tasarrufu konusunda bulaşık makineleri de çok iyi. Ama bir seferlik leğende yıkanmaktan hiçbir şey olmaz. Kendi aralarında konuşup anlaşan bulaşıklar eski günlerdeki gibi leğende yıkandılar. Kirden ağzı yüzü görünmeyen tabak ve bardakların keyfini diyecek yoktu. Kısa süre sonra bardaklar ışıl ışıl oldu. Ya tabaklara ne demeli? Onlar da neşe içinde şarkı söylüyorlardı. Çok geçmeden mutfak mis gibi kokmaya başladı. Bardak ve tabaklar mırıldandılar. Oh be, leğende yıkanmayı özlemişiz. Temizlik gibisi yok. Asıl iş bölümü gibisi yok. Herkes bir işin ucundan tutmasaydı hala eskisi gibi kirli olurduk. Her şey ev sahibinden beklenmez ki. Bu görüşüne katılıyorum. Paylaşarak bir şeyler yapmak çok güzelmiş. Bakın çabucak işimiz bitti.
Keşke Ayşe Hanım'a da aile bireyleri yardım etse. Ev işlerinde bütün yük onun üzerinde. Çok yoruluyor. Hep iş, hep iş. Şşt, salondan bir tıkırtı geliyor. Sessiz olalım lütfen. Mutfak tezgahında ışıl ışıl boy gösteren bardak ve tabaklar bir anda suspus oldular. Biraz önce şarkılar söyleyip dans eden tabaklardan eser yoktu. Hepsi de dolap içindeki yerlerine yerleştiler. Ayşe Hanım mutfaktan tıkırtı seslerini duymuş olacak ki, "Mutfakta biri mi var?" diye seslendi. Çok geçmeden gözlerini ovalayarak mutfağa geldi. Uykulu gözlerle etrafa bakındı. Şaşkınlığı yüzünden okunuyordu. Kendi kendine mırıldandı. Ama bu nasıl olur? En son hatırladığıma göre mutfak berbat bir durumdaydı. Şu tezgahın üzeri de bulaşıklarla doluydu. Acaba bulaşıkları yıkadım da mı yattım? Mutfak kapısının önünde eli belinde konuşan Ayşe Hanım şaşkındı. Ya da ben öyle sanıyorum. Bulaşıklar kendi kendine yıkanmadı ya. Evde kimse olmadığına göre sanırım rüyamda mutfağın dağınık olduğunu gördüm diyerek oradan ayrıldı. Ayşe Hanım tekrar salona girdi. Mutfakta işinin olmaması içini rahatlatmıştı. Yüzü gülüyordu. Cep telefonuyla eşini aradı. Akşama ne yemek istediğini sordu. Aldığı cevap hoşuna gitmiş olacak ki yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Merak ettiniz değil mi? Çünkü ailece akşam yemeğine gideceklerdi. Bazen sevdiklerimize küçük sürprizler yapmalıyız. Tıpkı mutfak tezgahındaki bulaşıklar gibi. Tıpkı Ayşe Hanım'ın eşi gibi. Haydi, ne duruyorsunuz? Sizler de annenize bir sürpriz yapabilirsiniz. Belki bir demet çiçek, belki de sevgi dolu bir öpücük. Şunu hiçbir zaman unutmayın çocuklar. Hayat paylaştıkça güzeldir. Evet çocuklar, hikayemizin sonuna geldik. Şimdi mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. İyi uykular. Uyumadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.